Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün masamızda belki de insanlığın en eski, en merak uyandıran sorusu var. Öldükten sonra bilince ne oluyor?
Evet, gerçekten de hem korkutan hem de merak ettiren bir konu.
Elimizdeki kaynaklar da bu konuya çok farklı açılardan bakıyor. İşte öncü bilimsel araştırmalar var, ölüme yakın deneyim yaşayanların kendi anlatıları, bir de tabii farklı inanç sistemlerinin yaklaşımları.
Çok geniş bir yelpaze aslında.
Aynen. Bizim görevimiz de bu farklı kaynaklardaki en önemli bilgileri, hani o şaşırtıcı detayları, teorileri sizin için bir araya getirmek. Kısacası bilgi bombardımanı olmadan konunun özünü anlamanıza yardımcı olmak.
Güzel bir özet oldu.
O zaman başlayalım hemen. İlk olarak ölüm ve yaşam arasındaki çizgi nasıl bulanıklaştı? Doktor Sam Parnia'nın çalışmaları burada çok ilginç, değil mi?
Kesinlikle. Parnia diyor ki, CPR gibi yöntemler sayesinde ölüm artık eskisi gibi kesin bir son değil. Yani kalbi durduktan sonra geri dönen birçok insan var.
Ve bu insanlar çok canlı, hatta evrensel denilebilecek deneyimler anlatıyorlar.
Evet, işte Parnia bu yüzden artık ölüme yakın deneyim yerine hatırlanan ölüm deneyimi terimini öneriyor.
Bu terim değişikliği neden bu kadar önemli peki?
Çünkü bu deneyimlerin sadece ölüme yaklaşırken değil, biyolojik ölüm anında veya hatta sonrasında bile yaşanıp sonra hatırlandığı fikrini güçlendiriyor. Yani bilincin kalbin durmasından sonra bile bir süre varlığını sürdürebileceği ihtimali. Bu bayağı çarpıcı bir iddia.
Vay canına. Peki ya o hep duyduğumuz anlatılar, işte Raymond Moody'nin 1975'teki kitabında bahsettiği 150 kişi, hepsi benzer şeyler anlatıyor. Bedenden ayrılma, tünel görme, ışık varlıklarla karşılaşma.
Hı hı.
Hatta bir çalışmada ölüm sonrası insan ve hayvanlardan yayılan ışığın kaybolduğu gözlemlenmiş. Bu sadece bir tesadüf mü yani?
İşte bu ortak temalar gerçekten düşündürücü. Nörobilim açısından bakınca da Dr. Jimo Borgi'nin çalışması dikkat çekiyor. Yaşam desteği sonlandırılan 4 hastadan ikisinin beyninde ölüm anına doğru belirgin bir aktivite artışı gözlemlenmiş.
Aktivite artışı mı ölüm anında?
Evet, özellikle görsel korteksle bağlantılı bölgelerde yoğunlaşan bir gama aktivitesi. Bu aktivite hani rüya görme veya diğer değişmiş bilinç halleriyle ilişkilendirilen türden.
Ama sadece iki hastada görünmüş, değil mi? Diğer ikisinde yokmuş. Bu ne anlama geliyor?
Aynen öyle. Diğer iki hastada bu gözlenmemiş. Bu da bize hem deneyimin kişiden kişiye değişebileceğini gösteriyor, hem de bu beyin aktivitesinin altında yatan nedenlerin henüz tam anlaşılamadığını. İşte Dr. George Mashour'un dediği gibi.
Evet.
İşlevini kaybeden bir beyinden bu kadar canlı bir deneyimin nasıl ortaya çıktığı nörobilim açısından bir paradoks.
Bu gerçekten işin en kafa karıştırıcı noktası.
Yani bilimsel açıklamalarda çeşitlilik gösteriyor anladığım kadarıyla. Tek bir görüş yok.
Kesinlikle. Mesela bazı araştırmacılar, Liège Üniversitesi'ndekiler gibi, bunun hayvanların tehlike anında ölü taklidi yapmasına benzer bir tür savunma mekanizması olabileceğini düşünüyor. Evrimsel bir tepki yani.
İlginç bir bakış açısı.
Diğerleri ise beynin kendini aşırı stres altında bir nevi yeniden başlatma veya koruma çabası olabileceğini savunuyor. Tabii bir de tüm bunların sadece biyokimyasal süreçlerin bir yan ürünü olduğunu, ölümle bilincin tamamen sona erdiğini düşünenler var.
Onlar da daha çok yaşamı uzatma teknolojilerine odaklanıyor o zaman. Yapay zeka ile ölüm tarihi tahmini gibi şeyler okumuştum kaynaklarda.
Farklı inanç sistemlerinin kendi cevapları var. İslam ve Hristiyanlıkta genellikle ölüm sonrası bir yaşam, ruhun devamlılığı fikri var.
Hı hı.
Budizm ise yaşamın sonunu belki de yeni bir başlangıç, bir dönüşüm olarak görüyor. Pagan inançlarında da genellikle bir tür devamlılık, ruhun yolculuğu gibi fikirler mevcut. Yani orada da tek bir kalıp yok.
Anlıyorum. Gördüğümüz gibi pek çok farklı teori, araştırma ve inanç bir arada ama tek bir kesin cevap yok gibi.
Özetle evet, incelediğimiz kaynaklar bize ölümden sonra bilinç konusunun ne kadar girift, ne kadar katmanlı olduğunu gösterdi. Parnia'nın hatırlanan ölüm deneyimi kavramından, Borjigi'nin beyin aktivitesi bulgularına, Moody'nin derlediği o ortak anlatılardan çeşitli bilimsel yorumlara ve köklü inançlara kadar çok fazla parça var ama resmin tamamı henüz net değil.
Aynen öyle. Bilim bu gizemi çözmeye çalışırken kişisel deneyimler ve inançlar da bu büyük resmin önemli bir parçasını oluşturmaya devam ediyor. Peki tüm bu bilgiler ışığında sizin için geriye ne kalıyor? Dinleyicilerimiz ne düşünsün?
Belki de üzerinde düşünmeleri için son bir soru bırakabiliriz. Eğer bilinç, hani tam işlevsel bir beyne o kadar da sıkı sıkıya bağlı değilse, yani o ölüm anındaki beyin aktivitesi gerçekten de bilinçli bir deneyimin kalıntısıysa ya da ta kendisi ise bu durum, bilincin doğası ve evrendeki yerimiz hakkındaki temel varsayımlarımızı nasıl sarsar?
Çok düşündürücü bir soru.
Kaynaklarımız buna doğrudan bir cevap vermiyor tabii ama üzerine kafa yormaya değer bir nokta bence.
Kesinlikle. Umarız bu yoğun ama aydınlatıcı sohbet konuya dair ufkunuzu biraz daha genişletmiştir. Bir sonraki derinlemesine analizimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.